Değerli arkadaşlar, otuz Aralık Olağanüstü Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin oturumunu açıyorum. Yoklama yapalım. Mustafa Sayın, Şemsettin İri, Mustafa Yiğit, Alamettin Ayvazoğlu, Metin Dağlıoğlu, İlyas Uygur.
Başkanım.
Mazeretlerini, bu arkadaşların mazeretlerinin kabulünü oyluyoruz.
Hepsini.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Geri kalanları
Havale edilmiş olup, komisyonumuz tarafından yapılan inceleme ve tetkikler sonucunda Hatay Büyükşehir Belediyesi ile on beş ilçe, Altınözü, Antakya, Arsuz, Belen, Defne, Dörtyol, Erzin, Hassa, İskenderun, Kırıkhan, Kumlu, Reyhanlı, Payas, Samandağ, Yayladağı Belediye Başkanlığı tarafından hazırlanan evsel katı atık tarife raporlarının incelenerek ekteki şekliyle kabul edilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Takdir meclisindir.
Evet, raporu oyluyoruz. Raporu oyluyoruz.
Tamam abi, onu şey yapalım. Oraya not alın da Şaban orada şey çıktı.